Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Mustafa Aydemir'in gündeminde yine ekonomi vardı. Türkiye'nin kaynaklarının yabancı ülkelere peşkeş çekildiğini öne süren Aydemir'den çıkış yolu için SİNEİ Millet Çağrısı geldi. Gündemi değerlendiren Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Mustafa Aydemir, 12 Eylül 1980 darbesinin yıl dönümünde çekilen acıların geride kaldığını söyledi. İzmir'de iki polisin şehit edildiği olaya dikkat çekti.
12 Eylül askeri darbesinin 45. yıl dönümü. Çok acılar çekildi. O darbeye götüren sebepleri de düşündüğün zaman daha çok acılar çektirildi. Ama hepsi geride kaldı diyoruz. Bunlardan ders alalım. Yeter diyoruz. Bir çocuk pompalı tüfekle polisi öldürüyor, şehit ediyor. Ortalığı savaş alanına çeviriyor. Bunun gibi kimi annesini öldürüyor, kimi arkadaşını öldürüyor. Bir yerde sorun var, sorun. Bu sorunun acilen ele alınması lazım. Ha, sorun olmadığı yer neresi var diyeceksiniz ama bu da çok önemli bir sorun. Çok acil el atılması gereken bir sorun.
Aydemir, orta vadeli programın açıklandığını ancak 3 yıl sonra Türkiye'de zenginin daha çok zenginleştiğini, fakirin daha çok fakirleştiğini göreceğimizi öne sürdü.
Sonra göreceğiz ki yine zengin daha zengin, fakir daha fakir olmuş olacak. Çünkü sistem aynı sistem. Sistem emperyalist, kapitalist, siyonist sistemin istediği şekilde çalışmak. Faizle onları doyurmaya çalışmak, zamla, vergiyle halkımızdan alıp onlara tahsil etmek. Bu şekilde yürüyor sistem. Bugün Gazze konusunda hiçbir şey yapılamıyorsa bunun sebebi ekonomidir. Sıktırmışlar. Merkez Bankası'ndan şu kadar para olacak. Yok. Şu kadar borç ödeyeceksin yıllık. Şu kadar milyar dolar, 100 milyar dolar ya yıllık faiz ödediğimiz para. Nasıl çıkacak bu işin içinden? İşte çıkamadığımız için Gazze konusunda utanılacak şekilde duruyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Çin ziyaretinde Doğu Türkistan'da yaşayan Müslüman Türklerin konusunun hiç gündeme gelmediğini belirten Aydemir, Çin'in Türkiye'den kazandığı parayla Doğu Türkistan'daki soydaşlara baskı uyguladıklarını söyledi.
Edemezler çünkü Doğu Türkistan diye bir sorunu çizmişler üzerine. Niye çizmişler? Bir de Çinliler başımıza gayla açmayalım diyor. Bunun sebebi de ekonomik çıkıyor. Çinliler de Siyonistler gibi, Yahudiler gibi bizim durumumuzu anlamışlar.
İncelediğimiz zaman işte geçmiş günlerde swap yoluyla, swap anlaşmaları yoluyla 8 ile 10 milyar dolar gibi bizim Merkez Bankası'na para aktarılmış. 8-10 milyar dolar. Banka biraz rahatlamış. Yani ekonomiden bizi onlar da kıstırıyorlar. Nasıl kıstırıyorlar? Çin'le 50 milyar dolarlık ticaret hacmimiz var. 45 milyar dolarlık mal alıyoruz. 5 milyar dolarlık mal satıyoruz. Yani bizden kazandıkları parayla o Doğu Türkistan'daki soydaşlarımıza, Müslüman kardeşlerimize yapacaklarını yapıyorlar.
Türkiye'de üretilen ürünlere kota uygulandığını vurgulayan Aydemir, muhalefete de sert eleştirilerde bulundu. Muhalefet milletvekillerine sineyi millete dönme çağrısı yaptı.
Şeker pancarına kota getiriliyor. Tütünü. O zamandan sonra yerli sigara, yerli tütün kaldı mı? Tütün sektörü Amerikalılara teslim. Şeker sektörü Amerikan kargo firmasına teslim. Enerjide devlet yok artık. Eskiden yapılmış olan rahmetli Demirel'den, Özal'dan, Erbakan hocamızın yaptığı tesislerden %10-15 kalmış ellerinde, devletin elinde. Devlet çıkmış enerji sektöründen ve tamamı yabancı ortaklı büyük firmaların girdiği enerji sektörü. Geçen gün Çin'de diyor Cumhurbaşkanı, Çinli yatırımcılara gelin bize enerji yatırım yapın diyor. Yani rüzgar kurun, güneş kurun. Ya bunun sonu yok. Senin rüzgarından, güneşinden para kazanacak, götürecek adam. Buna bir dur denilmesi lazım. Bu gidişattan şikayetçi olan muhalefeti de ben pek ortada görmüyorum. CHP ana muhalefet düşmüş kendi derdine. Aylardır İstanbul Belediyesi yok kongre iptali. Bununla uğraşılıyor. Bunlar da bilinçli yaptırılıyor. Diğer taraftan terörsüz Türkiye diye bir kulağa hoş gelen söz tutturdular ortaya. Benim dindar, dini hassasiyetleri yüksek Kürt kardeşlerimin temsilcisi olarak Abdullah Öcalan'ı gösterdiler ya. Bu olur mu bu? Abdullah Öcalan ateist, sosyalist, komünist, Maocu, Leninist bir adam. Nasıl oradaki bir Nakşi Kürdün, bir Nurcu Kürdün temsilcisi olur ya? Muhalefet milletvekilleri, sineyi millete dönün. Seçime gidilsin ya, bir sandığa gidilsin. Ortalık bir halk bir rahatlasın. Yeni bir oluşum olsun mecliste, yeni bir hükümet kurulsun. Ne yapılacaksa yeni meclis yapsın bunu. İşgal edilmiş vaziyette ve bütün kaynakları böyle emperyalist Siyonist çevreler tarafından paylaşılıyor.
Bu olmaz. Enerjide yoksun, gıdada yoksun, madenlerde yoksun. Biz ne yapıyoruz Allah aşkına? Nereye kadar varacak bunun sonu diyoruz. Sineği millet kardeşim. Sinai millete dönülecek.